Yavrum benim. Benim talihsizim. Teyzen kurban olsun sana. Nasıl derin uyuyor.
İlacın etkisinde malum.
Ee, bırakalım dinlensin o zaman. Biz en iyisi gidelim hadi Nazike.
Geliriz yine.
Baba.
Ah, uyanıkmış.
Oğlum.
Baba.
Aslanım. Bir şey mi dedin?
Niye geldin ya? Niye he? Bakıp bakıp acımaya mı geldin? Al bak! Al bak o zaman! İyi bak suratıma!
Kurban olayım, yapma oğlum. Yapma yavrum, bırakma.
Evladım bakın buraya.
Oğlum oğlum yok artık senin baba.
Bırakma bana.
Sen öldürdün beni.
Metin. Metin.
Metin öldü, anladın mı? Öldü!
Yapmayın.
Sakin olun.
Yok artık, yok!
Ay canım. Ay.
Bırakın lan!
Bırakmayın sakın.
Bırakın lan!
Tamam.
Yapmayın ne olur.
Sabit tutun.
Sakin ol biraz.
Gelin lan, sizden mi korkacağım?
Tamam.
Gelin!
Yapıyorum iğneyi.
Gelin! Lan o iğneyi var ya.
İlk verdiğimiz doz düşük geldi herhalde.
Tamam.
Şimdi sakinleşir. Siz gidin artık.
Biraz sakinleş.
Bırakın lan beni.
Keşke hiç girmeseydiniz yanına. Yanlış yaptık. Tamam, sakin, sakin. Geçti.
Hadi Nazike.
Ay. Ay. Ay.